31 Mart 2024 mahalli idareler seçimini takip eden süreçte Yeniden Refah Partili belediye başkanları üzerinde oynanan oyunlar, baskı ve yıldırma politikaları tahammül sınırlarını aşmıştır. 8. Olağan Kongre davetiyesini gönderdikleri çarşamba günü bile Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında gece yarısı operasyonlarıyla partimizden koparılan 6 belediye başkanının yakasına AK Parti rozetleri bizzat Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tarafından takılmıştır. Belediye başkanlarımızı çağıran Sayın Cumhurbaşkanı, rozetlerini takan Genel Başkan Sayın Erdoğan. Bu durumda AK Parti Kongresi'ne ne için katılacağız? Sandıkta alamadığınız belediye başkanlarını masada aldınız, helal olsun, hayırlı olsun demek için.